Türkiye'nin en uzun tren yolculuğunu yaptığıma yüzde yüz eminim. Ve bunu da kanıtladım zaten videoyu çekerek. Şimdi izleyeceksiniz. İlk önce İzmir'den Ankara'ya bilet aldım. Mavi Ekspres diye geçiyor. İlk önce onu aldım. on iki saat sürdü. Beyaz ışık vardı trenin içerisinde. Yani insan uyuyamıyordu, anladınız mı? O beyaz ışık sürekli bir gözünüze geliyor ve siz uyuyamadığınızı düşünüyorsunuz. Normalde on iki saat sürecek olan gemi on iki saat sürmedi. Çünkü o kadar çok arıza yaptı ki yoldayken bir dört beş saat daha gecikti. Ve bu yüzden de Ankara'da Tatvan'a geleceğim gemiyi kaçırıyordum. Yani aslında kaçırmam gerekiyordu. Ama yolda bir katakulli Eskişehir'de indim. Eskişehir'den hızlı trene bindim. Bir buçuk saat daha erken gittim. Her neyse, bunların hepsini yaptıktan sonra ise Ankara'ya vardım. Eski Gar'dan Tatvan trenini yakaladım. Tatvan trenine atladım. dört kişilik kuşetli tren aldım. Manzara mükemmel. Tuvalet mükemmel. Benim eski bindiğim Doğu Ekspresi treninde tuvalet nasıldı biliyor musunuz? Böyle klozet var. Klozetin altından yolu görüyordunuz, gittiğiniz yolu. Şimdi bu yolculuğun hesabına gelelim. altmış sekiz lira olması lazım ya da yetmiş lira. İzmir'den Ankara'ya tren bileti aldım. Ankara'dan Tatvan'a da yüz otuz iki liraya aldım. Ben aldıktan sonra zam geldi, yüz yetmiş lira oldu. Bilginiz olsun. Yani ben totalde yetmiş lirada, yüz otuz da oraya da totalde iki yüz liraya Türkiye'nin en uzun tren seyahatini yaptım. Tam otuz sekiz saat sürmesi gerekiyordu ama ben tabii ki de daha çok rötorlardır, işte yolda sürekli sıkıntılar falan çıktı, karlar vardı falan. Bunlar yüzünden olabildiğince saat geçti ve rötar yaptı. Şu an bu videoyu da Van'dan çekiyorum. Bir tane otel tuttum. O da yüz elli lira verdim. Burayı da çekeyim. Şöyle bir tane mutfağı var. Şurası mutfak, şurası banyo. Şöyle göstereyim. Zaten banyo yaptım ben burada.
Biraz dağınık ama burası yatak. Şurada bir tane büyük televizyon var. Burada bir tane koltuk. Yine koltuk. Bir tane dolap var. Yani kısacası kankam iki yüz liraya sen de Türkiye'nin en uzun tren yolculuğunu yapabilirsin. Yataklarda hiç yorulmadım ama koltuklarda berbat yoruldum. Çünkü o beyaz ışık dediğim beyaz ışık var ya, o gerçekten beni mahvetti. Geri kalan hepsi yolculuğun çok mükemmeldi, çok güzeldi. Manzaralar zaten ayrı güzeldi. Sürekli Murat Nehri'nin yanından falan geçtik. Efsane görüntüler aldım.